Merhabalar, Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır bir o kadar lezzetli avcıböreği yaptık. Hadi böreğimizin tarifine geçelim. Böreğimizin iç harcı için tavamızı ocağa aldık. Şimdi içerisine şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Arkasından iki adet iri boy soğanımı doğradım. Bunu da ilave ediyorum. Şöyle kavurmaya bırakıyorum. Kavrulan soğanımın içerisine iki yüz elli gram kıymamı da ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Kıymam kavruldu. İçerisine bir çay bardağı yıkamış olduğum bulgurumu da ilave ediyorum. Bunu da karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçamı da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiberimi ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı da kırmızı biberimi ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Son olarak içerisine yarım su bardağından biraz fazla cevizimi ilave ediyorum. İç harcım oldu. Şimdi ateşten alıp soğumaya bırakıyorum. Bu şekilde dört adet yufkadan yapacağım. Yufkalarımı aldım. Bunları şöyle bir kenara koyuyorum. Şöyle kap alıyorum. Yufkamızın iç sosu için bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Bir su bardağı yağımı da ilave ediyorum. Ve bunları çırpıyorum.
Şöyle kenara koyuyorum. Öncelikle bir adet yufkamı açıyorum. Şöyle açıyorum. İçerisine hazırlamış olduğum sostan şöyle döküyorum. Her tarafına soslandığını emin olduğum şekilde şunları da bırakıyorum üzerine. Şöyle kapatıyorum. Tekrardan sosumdan döküyorum. Şöyle kaşık yardımıyla yayıyorum. Şöyle önce dörde, sonra da sekize bölüyorum. Bunlar biraz büyük börek olacak. Çok küçük olmayacak. Bu şekilde harcımızdan şöyle bol bol koyuyorum.
Şöyle elimle düzeltiyorum. Şöyle kenarlarından kapatıyorum. Ve böyle yuvarlıyorum. Bu şekilde kalan sosumun içerisine şöyle bir adet yumurtamı kırıyorum ve çırpıyorum. Öncelikle yumurtalı harcıma böreğimi batırıyorum. Arkasından galeta unuma batırıyorum. Bu şekilde tepsime diziyorum. Şimdi de böreklerimizi iki yüz derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Böreğimiz fırından çıktı. Bu şekilde kızardı. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Başka tariflerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.